Kitabı ve kitap okumayı sevenleri bir kere daha sunumunu yapacağım kitapla selamlıyorum. Bugün Mel'un Bir Us Yarılması, Selim İleri'nin kitabını size sunmak istiyorum. İçeriği e, tamamen bir arşiv niteliği taşıyor diyebilirim. Biraz kalın, yaklaşık altı yüz sayfa bir kitap. Ama e, okuduğumuzda bize gerçekten e, ciddi manada bir entelektüel birikim oluşturuyor. Benim çok zevk alarak okuduğum bir kitap oldu. Evet, uzun zamanda ama e, her satırın neredeyse altını çizip, her satırda bir arşiv araştırması yapıp yeni bir bilgiye sahip olarak okuduğum ve devam ettiğim bir kitap. İçeriği hakkında çok bilgi vermek istemiyorum. Çünkü içeriği ve akışı hakkında bilgi verdiğimde neredeyse kitabın storiesini tamamen vermiş oluyorum size. O yüzden içeriği hakkında fikir vermek istemiyorum. Sadece kendi fikrimi beyan ediyorum. Sizin yorumlarınızda eğer okursanız benim için çok değerli olacak. Şöyle yine bir yer açıyorum. İçerisinden çok kısa bir kesit okumak istiyorum size. Buradan çok daha etkileyici kesitler var ama burası geldiği için ben buradan okuyorum. Genelde açtığım yerden devam ediyorum. Birden ter bastı. Büyük umutsuzluğa kapıldım. Çünkü benim yazdıklarım da demek ki çok bir şey değiştirmeyecek. Ulu şair hayranı olduğu Shakespeare'in Virginia tarafından böylesine hor görüldüğünü bilseydi herhalde kahrından ölürdü. Bir Osmanlı şairi Shakespeare, Shakespeare diye ömrü boyunca övgüler yağdırırken kendi yurttaşı bir hanım aynı Shakespeare'i sanki ne işe yaradı diye tartaklıyor. Şarkla Garp arasında yine muammalı bir de değerlendiriş farkı.